81. bölüm, 81. bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Nokta. Kardeşlerim, kardeşlerim, müminlerim, esenlikler, esen olsun, esen ol. Kardeşim, kardeşlerim devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bu muhteşem Türk Turan tarihimize, gizlenen tarihimize. Hacca veya Hazza, Hacca veya Hazza. Mana olarak büyümek demektir. Hacca asne, Hacca asne kelimesi mana olarak ne yaparsan yap ama büyük demektir. Ama büyük demektir. Bu kökten gelen kelime aynı anda acca diye de yazılır. Acca diye de yazılır. Acca kelimesi içinde accikka, accikka olup sıfat halini alır. Manası da büyük ve uzaktan demektir. Uzaktan demektir. Hahutta, hahutta kelimesi mana olarak oluş demektir. Hahutta, hahutta kelimesi mana olarak oluş demektir. Hahut tap, hahut tap kelimesi üçüncü şahısları ele alır. Ele alır. Mana olarak onlar düşünenler demektir. Onlar düşünenler demektir. Har kelimesi, har kelimesi. Har kelimesi kavram yazıtlarına tonozlu olarak girer. Har zarf içinde em, anna, hem, har, em, inna kelimesi olur. Mana olarak çember, çerçeve, tonozdur. Çember, çerçeve, tonozdur. Persçeye athan, gaina olarak geçmiştir. Geçmiştir. Hahutta kelimesi mana olarak oluş demektir. Hahuttap kelimesi üçüncü şahısları ele alır. Mana olarak onlar düşünürler demektir. Har kelimesi. Har kelimesi kavram yazıtlarına tonoz olarak girer. Har em inna kelimesi olur. Mana olarak çember, çerçeve, tonozdur. Persçe'ye athan, gaina olarak geçmiştir. Persepolis'teki küçük pencerelerin yanındaki yazılarda geçer. Yazılarda geçer. Manası da kurmak, açmak, yerleştirmek demektir. Demektir. Harta kelimesi kurmak, açmak demektir. Tekil durumunda ben kurmuştum demektir. Tekil durumunda ben kurmuştum demektir.
Hartak. Hartak kelimesi üçüncü şahısları ele alır. Manası da onlar kurmuşlardı demektir. Onlar kurmuşlardı demektir. Veya onlar oturuyorlardı demektir. Oturuyorlardı demektir. Harta, Harta Vardiya. Harta Vardiya isim olarak bir Pers generalinin ismidir. Bir Pers generalinin ismidir. Söylenişi Arta Vardiya. Arta Vardiya. Hardastana. Hardastana penceredeki küçük yazıtlarda olan bu kelime Persçe'ye Ardaçtana olarak geçmiştir. Ardaçtana olarak geçmiştir. Manası sütun, sütun sırası demektir. Demektir. Harbaya. Harbaya kelimesi isimdir. İsimdir. Harbaya kelimesi isimdir. Arabistan demektir. Arabistan demektir. Çoğul olduğu zaman harpa yap olur. Harpa yap olur. Persçe'ye arabaya, arabaya diye geçmiştir. Geçmiştir. Harta Vardiya isim olarak bir Pers generalinin ismidir. Söylenişi Arta Vardiya. Hardastan, Hardastana, Hardastana penceredeki küçük yazılarda olan bu kelime Persçe'ye Ardaçtana olarak geçmiştir. Manası sütun sırası demektir. Harbaya, Harbaya kelimesi isimdir. Arabistan demektir. Arabistan demektir. Çoğul olduğu zaman harpa yap olur. Harpa yap olur. Persçe'ye arabaya, arabaya, arabaya diye geçmiştir. Harbera, Harbera kelimesi Persçe'ye Arbaira olarak geçmiştir. Arbaira olarak geçmiştir. Bu da Arbele şehri demektir. Arbele şehri demektir. Arbele şehri demektir. Harminiya, Harminiya Ermenilerin ismidir. Harmiviyara, Harmiviyara Ermeni demektir. Harra Ovatis, Harra Ovatis mana olarak Arakhoslardır. Arakhoslardır. Harruvatis, Harruvatis isim olarak İdem'dir. İsim olarak İdem'dir. Harriva, Harriva isim olarak Aryan'dır. Persçe'ye Hara İva diye geçmiştir. Hara İva diye geçmiştir.
Harriyara, Harriyara D halinden olup Aryan, Aryan dili demektir. Hal, hal. Hal sözcüğü kavram yazıtlarında da şehir demektir. Hal, hal. Persçe'ye Vardana olarak geçmiştir. Persçe'ye Vardana olarak geçmiştir. Persçe'deki Dahyaus kelimesi de yöre, bölge, ülke demektir. Demektir. Hal kelimesi sesçil olarak beraberdi. Beraberdi ve tamamlandığı zaman pirti olur. Pirti olur. Bu da Şuşalıları bildirir. Bu da Şuşalıları bildirir. Hal apirti. Hal apirti. Şuşalılar demektir. Şuşalılar demektir. Hal. Hal sözcüğü kavram yazıtlarında şehir demektir. Persçe'ye Vardana olarak geçmiştir. Persçe'deki Dahyaus kelimesi de yöre, bölge, ülke demektir. Hal kelimesi sesçil olarak beraberinde tamamlandığı zaman pirti olur. Bu da Şuşalıları bildirir. Hal apirti Şuşalılar demektir. Şuşalılar demektir. Durmak yok arkadaşlar, durmak yok. Gidiyoruz, gidiyoruz. Dedik ya, Türk Turan tarihi bir okyanustur. Sonsuz bir okyanus. Dünyanın tapusudur. Dünyanın tapusudur. Görüşeceğiz. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarımla.